Onunla ilgili konuşmadan olmaz. Üstelik ilk kez A T V'de hafta sonunda yapacağız şimdi. Ne yapacağız? Hafızalara kazınan onlarca albümü, dillere düşmüş yüzlerce şarkısı, altmış yıllık kısacık ömrüne efsane şarkılar sığdırmış Müslüm Baba'nın hiçbir yerde yayınlanmamış bir şarkısına e, ulaştı. Arkadaşımız Altay Altuğ, kameraman Barış İbiş'le gitti. Yapımcısından o şarkının hikayesini dinledi.
Görüyor musun beni ay dedenin üstüne oturup, seviyor musun beni zambaklar demetler yapıp.
Müslümcüler beğenecek mi şarkıyı?
Müslümcüler zaten şimdiden çok beğendiler.
Çok dinleyecekler, çok paylaşacaklar.
Bu parçanın altında henüz bir müzik yok. Bu sadece Müslüm Gürses'in yalın sesi.
Oyalama beni, ziyan etme zamanımı, fırsat vermem hatalara, sevilmeden yaşanır mı?
Bu şarkıyı ne bilen var ne de duyan. Çünkü babanın bu şarkısı hiç yayınlanmadı.
Müzisyen arkadaşlarımın burada döktüğü gözyaşları ben biliyorum. Hatta çalamadılar bile yani, o kadar o kadar kaldılar çalarken yani.
Her söylediği şarkıyı yaşadı.
Eşsiz sesi ve yorumuyla arabeskin efsane ismi Müslüm Gürses dokuz sene önce aramızdan ayrıldı. Usta sanatçıyı ölümünden sonra da eserleri yaşatıyor.
Gittiğin yerde mutlu ol.
Gürses'in hiçbir yerde yayınlanmayan şarkılarından birine yine A T V haber ulaştı.
Bana aşkın gerek, sen gerek, sevilmeden yaşanır mı? Bana sevgi gerek, güç gerek, sevilmeden yaşanır mı?
Yayınlanmayan sıfır şarkılar artı onun sesini tekrar duymak, sanki buradaymış gibi hissetmek.
Mahzendeki şarkılar bugün beşincisini yayınlıyoruz.
Görüyor musun beni ay dedenin üstüne oturup, seviyor musun beni zambaklar demetler yapıp.
Seni hem görüyoruz hem de çok seviyoruz Müslüm Baba. Hatta her fırsatta dinliyoruz seni. Müslüm Gürses bin dokuz yüz doksanlı yılların hemen başında Sevilmeden Yaşanır mı şarkısını stüdyoda okumuştu. İşte nasıl içli, nasıl hisli, nasıl da yaşayarak. İşte bu şarkı hiç yayınlanmayan şarkılarından bir tanesi ve siz de şu anda ilk kez A T V ekranlarında dinliyorsunuz.
Gerek, sen gerek, sevilmeden yaşanır mı? Bana sevgi gerek, güç gerek, sevilmeden yaşanır mı?
Müslüm Gürses'ten otuz yıllık bir çalışma hayatımız var. elli albüm yaptık, beş yüz şarkı. beş yüz şarkının dört yüz tanesini çıkarttık ama diğer yüz tanesini çıkartmaya zaman kalmadı.
Oyalama beni, ziyan etme zamanımı, fırsat vermem hatalara, sevilmeden yaşanır mı?
Batı Doğu sentezi yaptık. Farklı enstrümanlar kullandık.
Dünyada belki bir ilk.
Ölümünden sonra yeni şarkıları yayınlanan bir sanatçı.
Müslüm Gürses'in yayınlanmayan şarkılarından bir tanesi Sevilmeden Yaşanır mı şarkısına şarkıcı Segah da düet yaptı.
Benim için hayallerin de ötesinde bir hayal.
Bir değişiklik yaptım. Düet koydum. Segah isminde genç bir sanatçıyla vokal yapmasını istedim. Baktım sesler çok yakıştı.
Segah Hanım hem erkek tonunda hem kadın tonunda.
Görüyor musun beni ay dedenin üstüne oturup?
Seviyor musun beni zambakları demetler yapıp?
İlk proje teklifi geldiğinde neler hissettiniz?
Mahzendeki Şarkılar üç albümünün bütün eserlerinde vardım aslında. Demoyu okudum. Müslüm abinin orijinal tonundan. Sonrasında da böyle bir teklif geldi.
Bana aşkın gerek, sen gerek, sevilmeden yaşanır mı?
Bana sevgi gerek, güç gerek,
sevilmeden yaşanır mı?
Çünkü ben bir baba dostuyum ve Müslüm Gürses'i çok seviyorum. Müslüm Gürses dünya çapında bir ozandır, bir ses virtüözüdür. O güzel yorumunu bizlerle paylaştığı için hakkını helal etsin. Kendisini çok seviyorum.
Müslüm Gürses'ten bu şarkı tek de çıkacak. A T V Haber ailesine çok teşekkür ediyorum.
Görüyor musun beni ay dedenin üstüne oturup? Seviyor musun beni zambaklar demetler yapıp?